Merhaba arkadaşlar. 6 Temmuz 2020 Pazartesi Fairview Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Fairway altılı ganyan tahminlerim şu şekildedir. Yedili plase oynayanlar için 8 numara sürdürek çıkıyor. Bizde de yurt dışında da yedili plase için 8 numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 1, 2, 10 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 9, 5, 6, 8'i ilave edebilir. İkinci ayak 2, 3, 4 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 9, 8, 5'i ilave edebilir. Üçüncü ayak kapamalık bir ayak. 4, 5, 2, 7, 3, 6 şeklindedir. Dördüncü ayakta 2 numara tekimizdir. Biz de şu anda AGF'de ikinci at ama yurt dışında birinci at. Beşinci ayakta 1 numara plase tekimizdir. Yurt dışında da üçüncü at, bizde de üçüncü at ama üzerine bahis oynanıyor. O yüzden tek atıyorum bu atı. Beşinci ayakta da 1 numara tekimiz. Son ayak 4, 1, 5 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 3, 7, 12, 10, 2'yi ilave edebilir. Fairway için ekonomik oyunumuz şu şekildedir. 3, 1, 2, 10 birinci ayak. İkinci ayak 2, 3, 4. Üçüncü ayak 4, 5, 2, 7, 3, 6. Dördüncü ayakta 2 numara tekimiz. Beşinci ayakta 1 numara tekimiz. Son ayakta da 4, 1, 5 şeklindedir. Herkese bol şanslar diliyorum.